ولكن يعني أليس من الغريب أن العالم يتحدث في نظرية ويسوق لها الكثير من الدلائل، ثم لا يكون لهذه الدلائل أساس؟
Dört, tuhaf değil mi? Şimdi birileri işte bu evrim teorisini sergiliyor. Güya bunun birçok delilleri var. Sonra da ortaya çıkıyor ki bu deliller boş, kof bir delillerdi. Bu tuhaf değil mi yani? Nasıl bunu yapıyorlar?
Ateizm, Allahsız düşünce, Masonluk, ateist Siyonizm insanları aldatmak için çok şeytani bir plan yaptı. Bu şeytani planın kökeninde Darwinizm vardı. Allah'ı inkar etmek için ne yapalım dediler. Kendilerince Darwinizmi buldular. Ama insanların da imanı zayıf olduğu için ona karşı bir mücadele içine pek girmedi. Yani 150 yıldan beri pek dokunulmamış Darwinizme. İlk defa ben ve arkadaşlarım bu kof teoriyi birkaç darbenin içerisinde darmakeşen ettik. Toz duman ettik. Halbuki en başından da bu ezilebilirdi. Son derece kolaydı bu. Fakat ne hikmetse kimse buna şu ana kadar ses çıkartmamış. Fransa o yüzden şok oldu. Ani bir gece darbesiyle, kitapların dağılmasıyla Fransa'da Darwinizm yerle bir oldu. Şimdi Fransa Cumhurbaşkanı dindar oldu. Daha önce Darwinist ve ateistken şu an dindar. Bunun sebebi benim kitaplarımın ona ulaşmış olması, atlasımı okuması ve fikirlerin içindeki izahların doğru olduğuna samimi kanaat getirmesidir.